Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Koreli sanatçılardan oluşan bir müzik grubunu yani BTS'i eleştireceğim. İyi yanlarından ve kötü yanlarından bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçmeden yeni bir kanalım ve daha çok az abonem olduğu için bu videoya like atıp abone olup bana destek verebilirsiniz. Katılmadığınız noktalar varsa yorumlara yazıp belirtebilirsiniz. Neyse, BTS'in ne olduğunu bilmeyen varsa BTS bir müzik grubudur. Yaptıkları müzik tarzı Kore pop ve 7 kişiden oluşuyor. Dünya çapında çok sevilen bir gruptur. Türkiye'de de çok sevilir ve sevenlerle beraber Türkiye'de sevmeyenlerin sayısı da çok fazladır. Açıkçası ben sevmeyenlere anlam veremiyorum. Bunun sebebi şarkıları hem enerjik hem insana mutluluk veriyor. Hem sözleri çok anlamlı. Ben BTS sayesinde hayatı ve kendimi sevdim. Siz de eğer dinlemiyorsanız kesinlikle dinleyin. Sevmeyenlere de çok bakmayın. Bence kıskandıkları için beğenmiyorlar. Çevrenizde de başarılı ve kusursuz insanlar varsa onlardan sebepsiz nefret eden insanlar her zaman vardır. Hatta o insanlar genellikle BTS sevmezler. BTS insanlara kendini sevmeyi öğretir. Sözleri anlamlıdır, şarkılarının ritmi gerçekten insanları dans ettirecek kadar güzeldir. Ve grup üyeleri çok samimilerdir. Sadece müziklerini değil kendilerini de ben çok seviyorum. Ve BTS fanlarına ARMY denir. Ben de kendimi ARMY olarak görüyorum. Bu arada ARMY'ler yorumlarda kendilerini belli etsinler, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca BTS'in tek iyi yanı bu saydığım şeyler değil. Kitlesi de gerçekten saygılı ve eğlenceli insanlardır. Mesela ülkede kötü bir olay olduğunda o olayı unutmak yerine büyütürler ve o olayın Türkiye'de tepki çekmesine büyük destek sağlamış olurlar. Mesela Save Ralph olayında ARMY'ler gerçekten büyük destek verdiler bu olaya. İsimlerine Save Ralph tagları aldılar. Profillerine koydular, videoyu ellerinden geldiklerince yaydılar. Kısaca BTS dinleyen insanlardan zarar gelmez. Kötü yanlarına gelecek olursak, hiçbir kötü yanı olmadığı için bu videonun çok kısa olacak olması olabilir.